Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber React nokta netCore kullanarak e, SignalR'la birlikte e, nasıl e, real time bir iletişim kurabiliriz, onu görüyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Ben öncelikle e, nokta net tarafında basitçe e, şöyle .netCore SignalR yazdığınız zaman dokümantasyonda yazan, şöyle yapalım, SignalR, şöyle yapalım. Burada dokümantasyonda göstermiş olduğu örneği ele alarak e, basitçe bir .netCore projesi oluşturdum. Bir tane hub oluşturdum, bir metot oluşturdum. Dinleyen client'lara ne göndereceğini söyledim. E, startup dosyamda SignalR'ı dahil ettim. E, C O R S hatası almamak için bir policy oluşturdum. E, React üç bin portta çalıştığı için React'ın çalışmış olduğu porta izin verdim. Daha sonra bu policy'yi kullanacağımı söyledim ve endpoints'i belirttim. .netCore tarafı bu şekilde basit bir yapı kuruldu. Ee, şimdi de dilerseniz React tarafına geçelim. React tarafı için e, öncelikle şunları kapatalım. SignalR N P M dediğiniz zaman e, Microsoft at Microsoft SignalR adlı çıkan paketi e, bağımlılıklarınıza ekleyebilirsiniz. Yani ben uzun sürmemesi açısından e, eklemedim. Burada da e, çeşitli örnekler mevcut, nasıl kullanacağınıza dair. Biz direkt başlayalım. Öncelikle import hub connection, daha sonra hub connection builder, bir de log level'i import edelim. Daha sonra bir state tanımlıyorum. Diyorum ki hub connection, oops, constant hub connection set hub connection use state dedim. Bu içerisinde hub connection barındıracak. Bunu belirttim. Daha sonra diyorum ki constant create hub connection.
Use effect dedim. Sayfam çalıştığı zaman create hub connection'ı çalıştıracağımı söyledim. Hub connection'a geldiğimiz zaman constant hub connection eşittir new new hub connection. Buradaki metodumuzu async yapacağız. Hub connection, pardon, new hub connection builder diyeceğiz. Daha sonra e, configuration logging diyor. Bunu information dedim. E, bu gerekli bir şey değil aslında loglar için. Bunu kaldırabiliriz. E, daha sonra diyorum ki build. Ardından try catch dedim. Console log hata diyelim. A yazdıralım. Daha sonra şimdi bağlantımızı kurmaya çalışalım. Diyorum ki await hub connection nokta start. Hub connection'ın bağlandıysa console log bağlandı bağlandı yazsın ekranda. Evet. Oops. Gidelim. Hub connection with U R L diyor. Evet. Hangi U R L'e bağlanacağını söylemedik. Diyeceğiz ki with U R L. Benim nokta net projem, şöyle bir çalıştırayım. Localhost beş binde çalışıyor. Şu şekilde şunu kopyalayayım. Daha sonra ups, diyorum ki sen localhost beş bindeki chat adlı, yani şurada belirtmiş olduğumuz endpoint'i kullanacağını söylüyorum. Orada bir hub'ın açık olduğunu. Kaydedelim. Tekrar gidip bakalım. Gördüğünüz gibi bağlandı mesajını alabildik. Ve bağlanmış olduğumuz I D de burada gördüğünüz üzere belirtili. Şimdi şuraya bir input koyalım. Bir de buton koyalım. Mesaj gönder diyelim.
On click olduğu zaman send message dedim. Input'un value'su ve on change olduğu zamanları da ele alalım. Hemen şöyle text diyelim. Set text dedim. Use state string barındıracağımı, ilk değerin boş olduğunu, bir de message list set message list dedim. Bunu da aynı şekilde use state diyorum. Bu bir array tutacak. İçindekilerse birer string olacak diyorum. Başlangıç değeri boş. Şöyle yapalım. Values text on change olduğu zaman oops, set text dedim. Event nokta target nokta value dedim. Send message fonksiyonumuzu hemen yazalım. Burada diyeceğiz ki bizim hub connection'ımız varsa hub connection nokta invoke diyeceğim ve burada çalıştırmak istediğim metodun adını belirteceğim. Yani biz hangi metodu çalıştıracağız? Send message metodumun adı. Ne istiyor benden? String message. Yani string türünde bir e, parametre istiyor. Diyorum ki metodum send message ve parametrem text. Text demiştik. Evet. Daha sonra bunu bir de oops, use effect dedim. Tamam. Şimdi biz butona basarak oradaki fonksiyonumuzu tetiklettik. Daha sonra ne olacak? Bu dinleyen tüm client'lara asenkron olarak receive message adındaki metodun, yani bu değere sahip client'lara bu mesajı gönderecek. Nerede yapacağız onu? Onu da use effect ile dinleyeceğiz. Dinledikten sonra bize gelen mesajları göstereceğiz. Yani if hub connection diyeyim. Hub connection değiştikçe buraya çalıştırsın. Eğer hub connection'daki metot adı neydi? Receive message Daha sonra ikinci parametre olarak bir fonksiyon çalıştırıyoruz. Fonksiyonumuzda ise bize geriye message adlı değer dönüyor. Yani message dedim. Daha sonra mesaj listemizi set message list dedim. Şu şekilde previous state concatenate gelen yeni mesajla birlikte diyelim. Daha sonra da şuraya bir div açalım. H iki mesajlar listesi diyelim. U L dedim. Mesaj listemi mapliyorum. Şöyle yapalım. Bunun tipi string, bunun tipi number. Diyorum ki return bana bir li dönder. İçerisine item'ı al. Bunların her birinin key ise index olsun dedim. Şimdi gidip bakalım. Merhaba React dedim. Göndere bastım ve hiçbir şey olmadı. Neden? Send message, hub connection'ım varsa invoke et dedim. Ups. Bu asenkron, evet. Şöyle yapalım. Ups. Hub connection invoke text'i göndereceğim. Şöyle yapalım. Bir de catch'i ele alalım. Console log error diyelim. Send message. Evet. Mesaj gönder dedim. E, buraya mı hiç düşmüyor? Bizim yoksa hub connection'ımız mı yok? Şöyle bir hub connection'ımıza bir bakalım. Hub connection. Hub connection.
Hub connection'ımız bizim undefined. Neden? Ee, çünkü set hub connection hub connection'ımızı biz set etmemişiz. Bu yüzden de ilgili kodumuz çalışmamış. Sayfamızı bir yenileyelim. Merhaba, merhaba React dedim. Mesajı gönder dedim. Evet, e, hub connection'ımızı aldık ve mesajımız da ekrana gayet başarılı bir şekilde düştü. E, şunu bir silelim. E, şunlara da ihtiyacımız yok. Bunu asenkron yapıp bunu await diyebiliriz ve set text'imizi de tekrar boş hale getirebiliriz. Evet, uygulamamızı bir yenileyelim. Selam dedim, mesaj gönder dedim. Gördüğünüz gibi anında buraya düştü. Farklı bir tarayıcıdan açalım. E, localhost üç bin dedim. Şöyle yapalım. Merhaba Firefox diyelim. Gördüğünüz gibi Firefox buraya düştü. Merhaba Google Chrome dedim. Şunu şöyle yapalım. Mesaj gönder dediğimde de gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde iki client arasında ilgili mesajlarımızı nokta netCore'un da yardımıyla birlikte gönderiyor olduk. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki React videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.